Eski sevgilinin sessizlik sürecinde nasıl tepkiler vereceğini hiç merak ettin mi? Bu videoda karşı tarafın sessizlik sürecinde gösterebileceği tepkileri ve senin bu tepkilere nasıl yanıt vereceğini anlatacağım. Öncelikle şunu bilmelisin. Eski sevgilinin sessizlikteki tepkisi senin bu süreci nasıl geçirdiğinle doğrudan bağlantılıdır. Yani bu süreçte sürekli kendini üzüyorsan, enerji seviyen düşükse ve sürekli onu düşünüyorsan bu durum karşı tarafa doğrudan yansır. Ancak enerji seviyeni ve özgüvenini yükseltiyorsan içsel olarak güçlü bir bireye dönüşürsün. Eğer böyle biri olursan da eski sevgilinin tepkileri daha farklı olur. İletişimin kesildiği bu süreç özellikle senin için çok zorlu olur. Eski sevgilin sana mesaj atsa da atmasa da aslında her iki durumda senin için ayrı zorluk içerir. Çünkü bu dönem eski sevgilinin seni eski haline çekmek için tasarladığı bir psikolojik oyundur. Bu dönemde senin zaaflarını, alışkanlıklarını ve duygusal yapını hedef alır. Bu tepkilerin neler olabileceğini ve senin bu tepkiler karşısında nasıl bir duruş sergilemen gerektiğini detaylıca inceleyelim. Bu anlattıklarım sadece bir teknik değil, aynı zamanda bu işin bir psikolojisidir. Birinci tepki, hiç tepki vermemesi. Sessizliğin altındaki kontrol. İlk ihtimal şudur. Sessizlik sürecinde eski sevgilin sana hiçbir tepki vermez. Sana yazmaz, aramaz, hatta merak ediyor gibi bile görünmez. Sanki sen yokmuşsun gibi davranır. Bu durum seni çok şaşırtabilir. Ben uzaklaştım, iletişimi kestim. Peki o neden hiçbir şey yapmıyor diye sorarsın kendine. Buradaki kritik nokta, karşı taraf hala kontrolü elinde tutmak istiyor. Eğer hala bana yazacak mı, tepki verecek mi diye düşünüyorsan, ilişkinin kaderi hala onun ellerinde demektir. Bu durumda eski sevgilinin kafası inanılmaz rahattır. İsterse bir mesajla seni geri kazanabilir, canı isterse de sana hiç dönmeyebilir. Çünkü kontrol hala ondadır ve bu kontrol hissi ona büyük bir güç verir. İşte bu yüzden ilk dönemlerde sana hiçbir tepki vermeyebilir. Bu dönem senin için çok kritik bir sınavdır. Eğer bu sessizliği birkaç hafta içinde dayanamayarak bozarsan, kafasında şu cümle belirir. Yine dayanamayıp yazdı. Ne kadar zayıf bir insan. Bu düşünce senin değerini gözünde ciddi şekilde düşürür. Cazibeni yeniden kazanman çok daha zorlaşır. Artık tahmin edilebilir biri olursun ve sessizliğinin etkisi tamamen kaybolur. Bu nedenle sessizliğini kesinlikle bozmamalısın. Ama bunu kinle ya da öfkeyle yapma. Sakin, kararlı ve kendinden emin bir duruşla sürdür. Bu dönemde tek amacın kendi değerini korumak olmalı. Kendini gerçekten geri kazandığında veya özgüvenini yeniden inşa ettiğinde onunla temas kurabilirsin. Ama bu kesinlikle birkaç hafta içinde olmamalı. Çünkü kendini kazanmadan attığın her adım seni daha güçsüz gösterir. İkinci tepki, kendini huzursuz hissetmesi, küçük test mesajları. İkinci senaryo biraz daha sinsi bir yapıya sahiptir. Bu senaryoda eski sevgilin senin sessizliğin karşısında kendini huzursuz hissetmeye başlar. Eski sevgilin ayrılığın ilk günlerinde kendini özgür ve rahat hisseder. İstediğim zaman mesaj atarım, nasıl olsa bana döner diye düşünür.
Ama sen sessiz kaldıkça eski sevgilinin iç dünyasında bir şeyler değişmeye başlar. Kendi kendine şu soruları sorar. Neden bana yazmadı? Bu kadar sessiz kalmasının sebebi ne? Acaba beni umursamıyor mu? İşte bu noktada panik başlar. Senin yokluğun ona adeta bir tokat gibi çarpar ve bu huzursuzluk duygusunu bastırmak için seninle bir oyun oynar. Bu dönemde sana küçük test mesajları atar. Artık benimle konuşmuyor musun? Mesaj atmayacak mısın? Eğer mesajımı istemiyorsan söyleyebilirsin. Bu mesajlar özür ya da pişmanlık içermez. Seni geri kazanmak için atılmış bir adım değildir. Sadece seni kendine yeniden bağlamak için attığı test mesajlarıdır. Amacı senin hala onun etkisinde olup olmadığını anlamaktır. Eğer sen bu mesajlara hemen yanıt verirsen caziben yeniden düşer. O yine kontrolün kendisinde olduğunu fark eder ve döngü hiç değişmeden devam eder. Ancak sen sessiz kalmaya devam ettikçe o kendi kararlarının sonuçlarıyla yüzleşmek zorunda kalır. Bu noktada zihnin, eğer ona cevap vermezsen onu kaybederim diye düşünebilir. Ancak bu tamamen yanlıştır. Eski sevgilinin verdiği ayrılık kararıyla yüzleşmesine fırsat vermelisin. Hemen onun mesajlarına karşılık verirsen her şey eski haline döner. Eski sevgilini geri kazanmak istiyorsan önce kendini geri kazanmalısın. Enerjini, öz saygını ve içsel gücünü yeniden inşa etmelisin. Bu kanalda anlattığım her şey tam olarak bunun için var. Diğer videolarımı izlemeyi ve kanala abone olmayı unutma. Çünkü bu yolculukta biz önce eski sevgilini değil, kendini sana geri kazandırıyoruz.